Merhaba arkadaşlar. İkinci konumuz madde ve özellikleriyle devam edeceğiz. Bu bölümde nelerden bahsedeceğiz? Kütle, hacim, öz kütle, dayanıklılık, adezyon ve kohezyon kuvveti, yüzey gerilimi ve kılcallık gelecek karşımıza. İlk olarak madde nedir ondan başlayalım. Madde ve cisim diye iki farklı kavram var. Bunlar neler? Şimdi madde doğada bulunmuş halinden bahsedeceğiz. Ama cisim dediğimizde artık ona şekil verdiğimizde cisme dönüştüğünü söyleyeceğiz. Ne demişiz? Kütlesi, eylemsizliği, hacmi olan tanecikli yapıya madde denir. Maddenin ortak özellikleri, yani madde olma koşulları neler? Bir kütlesi olacak, hacmi olacak, eylemsizliği olacak ve tanecikli yapısı olacak. Şimdi kütle ve hacimi birazdan inceleyeceğiz. Tanecikli yapı zaten atomlardan oluştuğunu biliyoruz. Eylemsizlik ne demek? Kısaca söyleyeyim. Çünkü tekrar Newton yasalarını anlatırken bolca bahsedeceğiz eylemsizlikten. Maddenin bulunduğu durumu koruma isteğine eylemsizlik diyeceğiz arkadaşlar. Geldik kütle. Kütle nedir? Madde miktarının ölçüsüdür. Kütle sıcaklık ve basınca bağlı olarak değişmez. Bunu unutmuyorsunuz. Küçük M harfiyle gösterilir. S I'deki birimi kilogram olarak gelecek karşımıza. Bir atmosfer basınçta artı dört santigrat derece sıcaklıkta bir desimetre küp saf suyun kütlesi bir kilogram olarak ölçülmüş. Şimdi kütleyi neye göre, e, nereden çıktı? Hani neye göre bir kilogram diyoruz? Standart kilogram değeri platinyum ve iridyumdan yapılan bir silindirin kütlesi kabul edilir. Bu da ek bir bilgi olarak gelsin karşınıza. Kütle birimleri ne olacak? Gram ve kilogram arasında gidip geliyor olacağız. Ben hepsini de yazmışım. Yine e, ilkokulda bildiğimiz gibi onla çarp ona böl şeklinde bir birbirine dönüştüreceğiz. Kütle eşit kollu terazi, baskül, kantar gibi ölçü aletleriyle ölçülür. Geldik. Dara boş kabın kütlesi karşınıza çıkarsa diye söylüyorum bunları. Brüt kütle sıvı ve kabın toplam kütlesi. Net kütle ise brüt kütle ile daranın farkı olarak gelecek karşımıza. Hacimden bahsedelim. Hacim, maddenin uzayda kapladığı yere hacim denir. Büyük V harfiyle gösterilir. S I'deki birimi metreküptür. Katıların belli bir şekli ve hacmi vardır <laughs> olacak şurası. Yanlış yazılmış. Vardır. Sıvıların belli bir hacmi vardır fakat belli bir şekli yoktur. Gazlar bulundukları kabın hacmini ve şeklini alır diye söylemişiz. Kenar uzunlukları bir metre olan küpün hacmine birim hacim denir. bir litre bir desimetre küpe karşılık gelir. Hacim birimleri de metreküple milimetre küp arasında değişeceği için sadece bu aralığı vermişim. Dikkat edin, metreküp on üç sıfıra denk geldiği için binle çarpıp bine bölüyoruz.
Şimdi düzgün geometrik şekli olan katıların hac-, hacimlerini bilmeniz gerekiyor artık. Yani bilmezseniz ayıp olur, ayıp edersiniz. Küp, dikdörtgenler prizması, silindir ve küre. Küpün birimi A küp. Dikdörtgenler prizmasının tüm kenarlarının çarpımı A çarpı B çarpı C. Silindir taban alanı çarpı yükseklik pi r kare h. Kürenin ise dört bölü üç pi r küp olarak gelecek karşımıza. Şekilde küre ve silindirin hacimleri oranı nedir diye vermiş. Şimdi ilk önce kürenin hacmine bakalım. Neydi? dört bölü üç pi r küple geliyordu. Ve silindir neydi? Pi r kare h'tı. Şimdi bunları bilerek buraya uyarlayalım. V biri yazıyorum. dört bölü üç pi r küp. V iki yazıyorum. Ne kadarmış? Pi r kare diyoruz. R S R kadar. R kare yüksekliği de iki R'ymiş. Şu rengi bir değiştireyim. Bu, bu renkte kalmış. Pi'ler gitti. Şuradaki R küple bu R küp gitti. Ne geldi karşımıza? Yukarıda dört bölü üç bölü iki. dört bölü üç. Bunu ters çeviriyorduk. bir bölü iki oluyordu. Buradan da dört bölü altı olarak karşımıza gelecek. Yani iki bölü üç. Devam edelim. Yandaki silindir şeklindeki bir saniye. Silindir şeklindeki teneke kutuya yarısına kadar su konuluyormuş. Buna göre konulan suyun hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi yarısına kadar konuluyorsa arkadaşlar şöyle ne yapacağım? Toplam hacmi yarıya böleceğim. O halde <clears throat> şöyle diyelim. Toplam hacim bölü iki. Bize bunu soruyor aslında. Peki silindirin hacmini tekrar hatırlayalım. Pi r kare h'tı. O halde bakalım ne gelecek şimdi? Pi'si ne kadar? üç alınız demişiz. R'nin karesi dört, yüksekliğim beş bölü iki dediğimde sonucu verecek zaten. Şurada sadeleştirme yapalım. iki kere üç altı, altı kere beş otuz santimetre küptür diyeceğiz. Şimdi düzgün geometrik şekillerin hacmini bulabildik ama düzgün olmazsa ne yapacağız? Mesela elimizde şöyle yakınımda hemen böyle bir bardak var. Şöyle bir bardak var. Bunun içerisinde su dolu olduğunu düşünün. Ben bunun içerisine bir tane taş atıyorum. Taş attığımda ne olacak? İçindeki sıvı miktarı yükselecek. Sıvı miktarı ne kadar yükselecek? İçine attığın taşın hacmi neyse sıvı miktarı da o kadar yükselir diyeceğiz. Mesela buraya bakalım. yüz elli santimetre küpe kadar su varmış içerisinde. Taşı attım iki yüz olmuş. O zaman taş ne olacak burada? elli santimetre küp olarak gelecek karşımıza.
Peki bir taşırma kabıysa ne olacak? Bak ağzına kadar dolu, tamam mı? Yani bu bardağın ağzına kadar dolu olduğunu düşünün. İçerisine bir tane taş atıyorum. Taş attığımda ne olacak? Dışarıya sıvı çıkacak, değil mi? Ne kadar dışarı sıvı çıkacak? İçine attığın taşın hacmi neyse o kadar dışarı sıvı çıkışı olacak. Taşı attık. Dışarıda ne kadar? elli santimetre küp su birikmiş. Demek ki taşın hacmi elli santimetre küpmüş. Şimdi buna bir bakalım. Burada neler oluyor? Taşma seviyesine kadar e, hacmi iki yüz santimetre küp olan birinci kapta yüz seksen santimetre küp su bulunmaktadır. Bir taş bu kaba bırakıldığında tamamen batarak ikinci kapta on santimetre küp su birikiyormuş. Buna göre yer değiştiren suyun hacmi on santimetre küptür. Bu tarafa gelen ne oldu? on santimetre küp e, sıvı çıkışı oldu. Taşın hacmi otuz santimetre küptür. Neydi? iki yüzdü, yüz seksendi, iki yüze çıkacak değil mi? İlk önce ne yapacak? Şurayı bir dolduracak. Burası ne kadar? yirmi. on da burada birikti. Ne yaptı ikisi? otuz. İkinci kapta biriken suyun hacmi taşın hacmine eşittir. Hayır, taşın hacmine eşit olmayacak. Taşın hacmine eşit olmayacak. Yer değiştiren suyun hacmi on santimetre küptür. E burada yirmi de yer değiştirdi. Bu da gitti. Cevabımız yalnız iki olarak gelecek. Şimdi geldik kütle hacim ilişkisi ve öz kütle. Öz kütle önemli bir kavram olacak. Her yerde karşımıza çıkıyor T Y T'de. Öz kütle maddenin birim hacminin kütlesidir arkadaşlar. Aslında şuradaki formülü okuyorum. Buradaki formülü okuyorum. Diyorum ki öz kütle birim hacmin kütlesidir diye söylüyorum. Kütle hacim grafiği verildiğini düşünün. Ne olacak? Eğim. Eğim dediğimiz şey neydi? Tanjant alfaydı. Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. Açının karşısında ne var? Kütle var. Buraya yazmışız. Komşusunda ne var? Hacim var. Onu da yazmışız. İkisinin oranı öz kütleyi verecek. O zaman diyeceğim ki kütle hacim grafiğinin eğimi bana öz kütleyi verir. Öz kütle nasıl değişir? Şimdi şunu unutmuyorsunuz. Bu çok önemli. Öz kütle madde miktarından bağımsızdır arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Mesela bu bir altın olsun, tamam mı? Bu bir altın. Bundan beş tane daha yan yana getiriyorum. Onlar da altın. Dolayısıyla öz kütleyi değiştiremezsiniz. Yani öz kütle sanki onun ne olduğunu söylüyor bize. Tamam, ayırt edici özellik olacak. Öz kütle şimdi şöyle sıcaklık ve basınca bağlı olarak değişir. Hacimle nasıl olacak? Eğer ki hacim kütleye bağlı değişiyorsa öz kütle asla değişmeyecek. Yani kütle arttığı için hacim artıyorsa öz kütle değişmeyecek. Fakat hacim sıcaklık ve basınca bağlı olarak değişiyorsa öz kütle de hacimle ters orantılı olacak şekilde değişecek arkadaşlar. Pardon.
Devam edelim. Şimdi diyor ki bize eşit hacimli. Burası önemli. X, Y, Z, T ve R katı maddelerinin kütleleri ölçülerek yoğunlukları aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi katı maddenin kütlesi en küçük olarak ölçülmüştür? Şu formül var ya, D eşittir M bölü V. Ben bunu böyle kullanacağım. D çarpı V M. Bu daha kolay oluyor. Şimdi eşit hacimli diyor. Burası eşit. Ne kaldı elinde? Kütle ve öz kütle. Eğer eşitliğin iki tarafındaysa aralarında doğru orantı vardır. Bize neyi soruyor? Kütlesi en küçük olanı soruyorsa o zaman öz kütlesi en küçük olanı bulacağız. Öz kütlesi en küçük olan hangisi? Baktığımda R gelecek karşıma. R olduğunu söyleyeceğiz. Bakalım ne demiş? Öz kütleleri farklı türdeş iki sıvı bir kapta karıştırılarak homojen bir karışım elde edilir. Buna göre karışımın kütlesi sıvıların kütleleri toplamına eşittir. Doğru. Karışımın hacmi sıvıların hacimleri toplamına eşittir. Evet. Karışımın öz kütlesi sıvıların öz kütleleri toplamına eşit değildir arkadaşlar. Öz kütle ne olur biliyor musunuz? Karışıma katılan maddelerin öz kütleleri arasında bir değer alır. Buraya bakalım. <clears throat> K L M birbirine karışmayan sıvılarmış. Kaplarda elde edilen bu görünüme göre sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Altta kalanın öz kütlesi daha büyüktür. Hani derler ya zeytinyağı gibi üste çıkma diye. Zeytinyağının öz kütlesi küçük olduğu için suyla karışmayıp e, yukarıda birikiyordu. Dolayısıyla öz kütle kimin büyükse o aşağıda. O zaman bakalım D L D K'dan daha büyük. D M de D L'den daha büyük. O zaman ne oldu? En büyük D M, sonra D L, sonra da D K olarak gelecek karşımıza, yani Denizli olacak cevabımız. Devam edelim. Şimdi bu çok bilindik bir sorudur. Her yerde de karşınıza gelebilir. <clears throat> Bakalım ne demiş? Bir şişe öz kütlesi bir gram bölü santimetre küp olan suyla doluyken tartıldığında altı yüz gram. Şimdi şuraya şöyle çizelim. Pardon. Şöyle çizelim. Bunun hacmi V olsun, olur mu? Bu içinde bir gram öz kütleli suyla tartıldığında altı yüz gram geliyormuş. Sonra D'si sıfır virgül sekiz olan zeytinyağıyla tartıldığında da beş yüz kırk geliyormuş. Aynı şişe bir nokta sekiz gram bölü santimetre küp olan sıvıyla doldurularak tartıldığında kaç gram gelir? Şimdi bu tip sorularda size boş kabın kütlesinden söz etmez, sizin düşünmeniz gerekiyor. Onun için diyeceğim ki M kap artı M su ne kadar? altı yüz mü?
Diğerinde de yine M kap artı M yağ diyelim. Bu ne kadar? beş yüz kırk. Arkadaşlar D çarpı V'yi kullanacağım kütle yerine. M kap ama olduğu gibi duracak. M kap artı ne olacak şimdi? D su V su. Suyun öz kütlesi bir, hacim de V kadardı. Bu ne kadar geldi? altı yüz. İkincisi için yine M kap artı yağın öz kütlesi neydi? sıfır virgül sekiz. Hacim yine V. Aynı kabı kullanıyorum çünkü. Burası da beş yüz kırk. Şu ikisini birbirinden çıkartalım. M kaplar gider. Burada ne kalır? iki bölü on V. Burada ne kalır? altmış mı kalır burada da? V ne oldu buradan? üç yüz santimetre küp olarak geldi karşımıza. Şimdi V'yi şunu alalım şuraya. M kap artı V yerine üç yüz yazalım. Eşittir altı yüz. M kap ne oldu? üç yüz gram geldi. Şimdi buradan devam edelim. Neydi? Ne istiyordu bizden? M kap ve şuradaki sıvıyı değil mi? M kap ne kadar? üç yüz artı D ne kadar? on sekiz bölü on çarpı bir nokta sekiz on sekiz bölü on olarak yazdım. Hacim ne kadardı? üç yüzdü. Şununla şu gitsin. Ne gelecek? üç yüz artı beş yüz kırk. beş yüz kırk gelecek değil mi? üç kere sekiz yirmi dört. Aynen. Buradan ne yaptı? sekiz yüz kırk gram olarak gelecek karşımıza. Devam edelim. Bu da yine çok bilindik bir soru örneği. Aynı ortamda bulunan şekildeki X ve Y kaplarındaki sıcaklıkları eşit sırasıyla on iki V, sekiz V hacimli sıvıların öz kütleleri sırasıyla iki D ve üç D'dir. X kabından V X, Y kabından V Y hacminde sıvı alınarak boş kaba döküldüğünde üç kaptaki sıvı kütleleri birbirine eşit oluyormuş. Buna göre alınan sıvı hacimlerini sormuş. V X bölü V Y oranı nedir? Şöyle yapalım, bir renk değiştireyim. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Buradan alınan sıvı miktarı V X kadar olsun. Buradan da V Y kadar olsun, tamam mı? Burada da bir kap var, bir tane daha. Bir V X ile doldurduk burayı. Öz kütlesi iki D ile. Bir de V Y ile doldurduk. Öz kütlesi üç D kadar olacak. Şimdi burada e, V X kadar aldık ya, ne kadar hacim kaldı? on iki V eksi V X kadar hacim kaldı. Burada ise sekiz V eksi V Y kadar hacim kaldı. Bunların kütleleri eşitmiş. Yine D çarpı V M'i kullanacağım. Birinci kaptakini yazıyorum. D'si ne kadar? iki D. Hacim ne kadar kaldı içinde? on iki V eksi V X kadar eşittir diyorum. İkincisine geldim. Öz kütle üç D. Hacim ne kadar kaldı? sekiz V eksi V Y.
Ve son kabı yazıyorum. üç D öz kütleliden V Y, iki D öz kütleliden V X kadar kalmış. Şimdi şu ikisini birbirine eşitleyelim. D'ler gitsin. ikiyi dağıtalım. yirmi dört V eksi iki V X eşittir yirmi dört V eksi üç V Y. Şu yirmi dörtler gitti. Şu eksiler de gitti. O zaman ne kaldı? iki V X üç V Y. V X bölü V Y ne oldu buradan? üç bölü iki olarak geldi karşımıza. <clears throat> Şimdi geldik günlük hayatta öz kütle. Gemilerin yüzmesi, ısınan havanın öz kütlesi azalıp havanın yükselmesi, süt kaymağının yüzeyde toplanması, rüzgar oluşumu, uçan balonun yükselmesi, idrar tahlilinin yapılması, yumurtaların tazeliğini koruması, petrolden benzin, gaz yağı, mazot elde edilmesi, kuyumculuk, porselen yapımı ve ebru çalışmalarında öz kütleden faydalanılır. Geldik dayanıklılık. Şimdi dayanıklılık ne yapıyor? Katı maddelerinin dışarıdan uygulanan kuvvetlere karşı şekillerini korumaya çalışmasına dayanıklılık denir. Bunu güçle karıştırmayın lütfen. Dayanıklılık ayırt edici bir özellik olacak. Formülize olarak karşımıza kesit alanı bölü hacim şeklinde gelecek. Fakat düzgün geometrik cisimler için dayanıklılık yükseklikle ters orantılı olacak. Niye? Mesela dayanıklılık neydi? Kesit alanı bölü hacimdi. Silindir için kesit alanı ne silindirin? Pi r kare değil mi? Şurası. Ee, hacim ne kadar? Pi r kare h. Pi r kareler gidince geriye ne kalıyor? bir bölü h. Bütün düzgün geometrik cisimlerde aynı şekilde karşılaşırız. O zaman şöyle diyeceğiz. Genel anlamıyla dayanıklılık kesit alanı bölü hacim. Ama düzgün geometrik cisimse yükseklikle ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Ne demişiz? Not vermişiz. Eşit hacimli kapalı geometrik şekilli cisimlerden yüzey alanı en küçük, kesit alanı en büyük olan cisim küredir. Sıvılar yüzey alanlarını en küçük seviyeye getirmek istedikleri için su damlalarının küresel şekilli olduğunu söylemişiz. Evet, bir küp ve bir silindir vermiş, dayanıklılıklarını sormuş. Ben ne demiştim? Düzgün geometrik cisimlerde dayanıklılığı ne yapıyordum? Yükseklikle ters orantılı olarak yazıyordum. Yani D X ne olacak? bir bölü iki A. D Y ne olacak? bir bölü iki A. Bunlar birbirini götürür. Dayanıklılık birdir. Ya da işte soru çözdükçe şuna varacaksınız. İkisinin yükseklikleri eşit olduğu için dayanıklılıkları eşittir ve birdir.
Adezyon kuvveti. Arkadaşlar adezyon ve kohezyon birbirine karıştırılabiliyor. Şimdi şöyle, adezyon farklı cins maddeler arasında olacak. Mesela lensin göze yapışması, lens ve göz farklı maddeler. Boyanın saça yapışması, boya ve saç farklı maddeler. Bu şekilde söyleyeceğiz. Adezyon kuvvetler elektriksel kuvvetler etkisiyle oluşacak. Bunu unutmuyorsunuz. Bu da önemli bir ayrıntı. Yağmur son-, sonrası su damlacıklarının cama yapışması, çay bardağının çay tabağına yapışması, tozların masaya yapışması, bunların hepsi adezyon etkisiyle oluşur diyeceğiz. Geldik kohezyon. Kohezyon aynı cins maddelerin birbirini tutmasıdır. Mesela su moleküllerinin birbirini tutması, musluktan suyun iplik gibi akması, civanın küresel şekil alması örnek verilebilir. Ne demişiz? Kohezyon madde cinsine göre değişir. Su molekülleri arasındaki kohezyon, civa molekülleri arasındaki kohezyondan daha küçüktür. Şimdi karşımıza bu şekil gelecek, tamam mı? Civa molekülleri arasındaki kohezyon büyük olduğu için yüzeyi ıslatmaz. Birisinin üzerine civa atsak tabii yapmayalım öyle bir şey ama üzeri ıslanmayacak. Hmm, fakat su için durum tam tersidir. Ben birisine su atsam üzeri ıslanır, değil mi? Su adezyonu yüksek, kohezyonu düşük bir sıvıdır. Adezyonu daha büyük olduğu için yüzeyi ıslatır. Şimdi size bu şekil verilecek ve kim kimden yük-, yüksektir onu soracaklar. Şöyle yapın. Buraya E, A, buraya K, buraya A, buraya K yazın. Dikkat et, sanki burada büyük işareti varmış gibi. Adezyon kohezyondan büyük. Şöyle olduğunu düşünürsek burada da kohezyon adezyondan büyük. Hani unutursanız aklınızda şu kalsın. Devam. Yüzey gerilimi. Durgun sıvıların yüzeyinin moleküller arasındaki gerilme kuvvetinin etkisiyle esnek bir zar gibi görünmesine yüzey gerilimi adını vereceğiz. Su üzerinde yürüyen bazı böcekler, yavaşça suya bırakılan atacın su yüzeyinde bulunması. Sakın ola gemilerin yüzmesini su yüzey gerilimi demiyoruz. Çünkü yüzey gerilimi için hiçbir şekilde suyun içerisine girmeyecek. Sa- tamamen sıvının yüzeyinde kalması gerekiyor. Şimdi yüzey gerilimine etki eden faktörlere bakalım. Sıcaklık ve yüzey gerilimi ters orantılıdır. Çünkü niye? Yüzey gerilimde böyle duruyor, tamam mı? Moleküller birbirini tutuyorlar. Sen sıcaklığı artınca bunlar ne oluyor? Böyle kıpraşmaya başlıyorlar. Aralarında boşluk oluşuyor ve yüzey gerilimi ne oluyor? Azalıyor. Sıvı üzerine etki eden gazın basıncı ile ters orantılıdır. Sıvıda çözünmeyen farklı bir sıvı eklenirse yüzey gerilimi azalır. Sıvının yoğunluğu arttıkça yüzey gerilimi artar. Etil alkol, sabun, sirke, kül, deterjan gibi maddeler yüzey gerilimini azaltır. Şeker, gliserin gibi maddeler yüzey gerilimini etkilemez diyeceğiz.
Geldik kılcallık. Arkadaşlar kılcal yapılı cisimlerin bir yüzeyi suya değerse su zamanla cisim içerisinde ilerlemeye başlar. Bir sıvı ile bir maddenin molekülleri arasındaki çekim kuvvetinin sıvının kendi molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden daha büyük olması sonucu kılcallık oluşur. Kılcallıkta hem adezyon var hem kohezyon var aslında. Kılcallık olayı adezyon ve kohezyon kuvvetleri ile sıvının yüzey geriliminden kaynaklanır demişiz. Bitkilerin topraktan suyu çekmesi, kağıt havlunun suyu çekmesi yine örnek vermişiz. Kesit alanları farklı kılcal borularda yükselme ya da alçalma miktarı borunun kesit alanıyla ters orantılıdır. Ne kadar ince bir boru kullanırsanız o kadar çok yükselme meydana gelecek. Bak şimdi burada da su mu civa mı ne olduğunu bilmiyorsun, tamam mı? Hemen ne yapıyorsun? Buraya E, A, buraya K yazıyorsun. Baktın he, adezyon kohezyondan büyük burada. Buraya yazdın. Burada ne oldu? He, kohezyon adezyondan daha büyük olduğunu söyledin. Bakalım neler yazmışız. Su kılcal boruda yukarıya doğru yönelmektedir. Evet, bunu unutmuyorsunuz. Yukarı doğru çıkacak burası. Su ile cam arasındaki adezyon kuvveti ile su molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetinden büyük olduğu için su kılcal boruda yükselecek, yükselme yapacak. Civa molekülleri bak burada görüldüğü gibi şurada aşağıya doğru yönelmişler. Civa molekülleri arasındaki kohezyon kuvveti civa ile diğer maddeler arasındaki adezyon kuvvetinden büyük olduğundan civa cam boruda alçalma gösterecek. Bakalım örnek. Yüzey gerilimi ile ilgili hangisi yanlıştır? Sıvı yüzeyinin ince bir zar şeklinde görünmesine neden olur. Evet. Bütün sıvıların yüzey gerilimi vardır. Evet. Kohezyon sonucudur. Evet. Sıvının damla şeklini almasını sağlar. Çünkü kohezyon daha yüksek ya. Adezyon kuvvetinin etkisiyle oluşmaz arkadaşlar. Bu yanlıştır. Su piresi yüzey gerilimi sayesinde su üzerinde durabilir. Su piresinin su üstündeki durumunu suyun sıcaklığı hangileri değiştirir diye sormuş. Suyun sıcaklığı, su birikintisinin yoğunluğu, su birikintisinin bulunduğu bölgedeki açık hava basıncı hepsi de değiştirir diyeceğiz. Çünkü yüzey gerilimi değiştirir. Kılcallığa hangileri örnek verilebilir? Kesme şekerinin çayı emmesi, kağıt havlunun suyu çekmesi, pipetle meyve suyunun çekilmesi, bu yok. Burada basınç işin içerisinde yalnız bir ve iki olur diyeceğiz. Madde ve özellikleriyle ilgili anlatacaklarım da bunlardı arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, sorunuz olursa ya da e, takip etmek isterseniz bazı ders notları ve sorular paylaşıyor olacağım. Instagram hesabı Fizikoskop. Oradan takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin. Görüşürüz.